Ağaçkakan mimarisi. Ağaçkakanlar gagalarıyla ağaçları delerek kendilerine yuva ve besin depoları yaparlar. Bir ağaçkakanın gagasıyla ağacı delme hızı saatte yaklaşık olarak 40 kilometredir. Bu olağanüstü bir hızdır ve aslında ağaçkakana zarar vermesi gerekir. Ancak kuşun gagasında özel bir kilit sistemi vardır. Bu sayede ağaçkakana bir şey olmaz. Eğer bu özel sistem olmasaydı, bu hız nedeniyle ağaçkakanın gagası iki parçaya ayrılırdı. Buna ek olarak eğer ağaçkakanın ağaca vuruşunun etkisi direkt olarak beynine gitmiş olsaydı, bu durumda da kuş bilincini kaybederdi. Ancak ağaçkakanların boyun kasları çok gelişmiştir. Beyinleri de güçlü kafatası kemikleriyle örtülmüştür. İşte bu sayede gagalarıyla yaptıkları darbe sarsıntılarından korunurlar. Meşe palamudu ağaçkakanı yaz boyunca ölü bir ağaç kütüğünün üzerinde sürekli olarak delikler açar. Çünkü yaz sonunda bu delikleri kışın yiyeceği meşe palamutlarıyla dolduracaktır. Meşe palamutlarını her deliğe birer tane olacak şekilde adeta çekiçle çakar gibi yerleştirir. Fakat bu işlem ağaçkakan için oldukça uzun sürer. Çünkü önceden hazırladığı deliklerin büyüklüğüne en uygun palamudu bulup yerleştirmeye çalışır. Eğer delik büyük olup palamut küçük olursa, gevşek duran palamut diğer kuşlar tarafından rahatlıkla alınabilir. Tam tersine delik küçük olup da palamudu zorla deliğe sıkıştırmaya çalışırsa bu kez palamut zarar görür. Bu nedenle deneme yanılma yöntemini uygulayan ağaçkakanın işi çok uzun sürer. Ağaçkakanın işi bu kadarla da bitmez. Zaman geçtikçe palamutlar kurudukları için küçülürler. Bu durumda ağaçkakanın kuruyan palamutları çıkarıp yenileri ile değiştirmesi demektir. Üstelik ağaçkakanlar bunu 5 ila 10 palamut için yapmazlar. Meşe palamudu ağaçkakanı büyük bir ağaçta bu palamutlardan yaklaşık 50 bin tanesini depolayabilir. Ağaçkakandaki bu örnek, Rabbimizin canlılarda tecelli etmiş olduğu yaratılış örneklerinden yalnızca biridir. Kuşkusuz bu canlı, bütün bu yeteneklerini ancak Allah'ın dilemesi ve yaratmasıyla gerçekleştirebilir. Kör tesadüfler ile böyle muazzam bir akıl asla oluşmaz. Göklerin ve yerin yaratılması ile onlarda her canlıdan türetip yayması onun ayetlerindendir. Ve O, dileyeceği zaman onların hepsini toplamaya güç yetirendir. Şura Suresi 29. Ayet.